İyi yaptın işte zaten o sana layık değil. Bu çivi çiviyi söker. Özdeğerini bulmak için olmasının gerçekten topluma hiçbir faydası yok. Bu da işte anne baba kendi versiyonunda sorabilir. Nasıl bir şey ortaya çıkaracak? Şunu ortaya çıkartacak.
Sonrası yeni bir romantik ilişkiye başlamak için psikolojik olarak nasıl hazırlanmalı?
Oho! Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzun konusu boşanma. Evet sevgili seyirciler, herkesin korkulu rüyası ve aynı zamanda çok acılı bir süreç olan boşanmadan bahsedeceğiz. Boşanma nasıl bir süreç, nasıl ele alınmalı, nasıl yönetilmeli, en az zararla boşanmadan nasıl çıkabiliriz, boşanma sonrasında ne yapmalıyız, boşanma sonrası süreçleri, çocuklar, bütün bu konulara olabildiğince program süresinin el verdiğince değinmeye çalışıp sizi bilgilendireceğiz. Ve tabii ki her zamanki gibi yanımda Deniz sesiyle ve sorularıyla bana eşlik edecek. Hoş geldin Deniz.
Hoş buldum hocam. Nasılsınız?
Şahane, sen nasılsın?
Ben de şahaneyim.
Bugün çok zorlu bir konuya gireceğiz, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle ama başarabiliriz diye düşünüyorum.
Ben de tam inançlıyım, hem kendime hem sana.
O zaman hemen sorumu sorayım mı?
Hemen gelsin.
Boşanmaya yol açan en temel psikolojik ve sosyolojik etkenler nelerdir?
En temel psikolojik ve sosyolojik etkenler. Sosyolojiden başlayalım. Boşanma ile ilgili sosyolojik etkenler bir kere en çok arkadaş çevresinde ve toplumun genelinde gördüğümüz bir şey. Çünkü boşanmaların sayısı çok arttı. İstatistiğin ne zaman olduğunu hatırlamıyorum. Ancak büyük şehirlerde bir yılda 180 bin boşanma davasının sonuçlandırıldığını biliyorum ki bu rakam çok büyük bir rakam, çok dikkate değer bir rakam ve istatistiklerde her yıl artarak devam ediyor. Artık boşanmanın çok daha kolay olması, ilişkilerin çok daha kolay ele alınması. Yani nedir ilişkilerin kolay ele alınması? Bunu da biraz açayım. İlişkilerin kolay ele alınması şu demek. Aman olmazsa boşanıveririm, ne olacak? Anlayışı aslında bütün bu sorunların temelinde olan konulardan bir tanesi. Kişinin bir tükenmişlik hissi varsa, kişi artık evlilikten umudunu kestiyse, Eğer evliliği sürdürecek bir geçmiş yaşantısı yoksa ya da sağlıklı sürdürecek bir geçmiş yaşantısı yoksa nedir? Mesela daha önceki programlarda çokça bahsettiğimizde bu bağlanma stilleriyle ilgili, yani ilişkide kalmakta zorlanıyorsa, bu konularla ilgili anksiyetesi varsa, mesela bir yakınlık anksiyetesi varsa kişinin bir ilişkide kalmasıyla ilgili kendini çok iyi yetiştirmiş olması lazım. Aslında en temel olarak bunlar var. Yani bu programda çok soru geleceğini düşündüğüm için senden böyle soruları olabildiğince kısa cevaplayıp daha çok soruya yanıt vermek istiyorum. Sana da uygunsa.
Tabii ki de uygundur.
Gelsin o zaman bir diğer.
Peki hocam, boşanma kararını alırken en çok hangi duygularla baş etmek zorunda kalıyoruz?
En çok korkularla baş etmek zorunda kalıyoruz. Bunların başında şu geliyor. Ben sonraki hayatımı nasıl sürdüreceğim? Kendi özdeğer ve öz saygımızla ilgili çok ciddi sorun yaşıyoruz. Özdeğer, öz saygımızdan burada kastım ne? Kişinin kendini aslında beğenmemeye başlaması çok olası bir durum. İstenmiyor olduğu duygusu, başkaları tarafından da istenmiyor olabileceği düşüncesini ve kaygısını beraberinde getiriyor ister istemez. Tabii ki söylediğim bugün bu programda ve aslında her programda söylediğim şey çok daha genel cevaplar. Her vaka kendine özel durumlar içerir. Çünkü her ilişki, her evlilik ya da her romantik sevgililik ilişkisi kendine özel dinamikleri olan ilişkilerdir. Bu yüzden çok birebir kıyaslamak çok doğru bir hareket değil. Ama bu gördüğümüz şey, yani gelecek kaygısı, öz saygıyla ilgili öz saygısını ve değerini yitirebilme olasılıkları en çok gördüğümüz şeyler. Bununla beraber bunlara eşlik eden mali, ekonomik konular geliyor ve eğer ilişki içerisinde bir evlilik ilişkisi ise çocuk varsa tabii çocuk meselesi de bunların en başında ya da en başlarında yer alıyor.
Peki hocam, diğer bir soruyu sormak istiyorum hemen.
Hı hı.
Eşlerden biri boşanmak istemiyorsa ama diğeri kararlıysa nasıl bir yol izlenmeli?
Şöyle aslında yani bu kurguda şunu öngörüyorum. Biri istemiyorsa ve diğeri de kararlıysa burada bir süreç geçirmiştir bu çift. Yani boşanmak istemeyen taraf muhakkak boşanmamakla ilgili bazı eylemlerde bulunmuştur ama bu bir sonuca ulaşmamıştır. Artık yani burası gerçekten kişilerin bize geleceği yer. Çünkü bu noktada kişi bir yere ulaşamamıştır zaten. Çünkü bu soru sorulduysa böyle bir durum vardı. Yani biri boşanmak istemiyor ama diğeri demek bak hala boşanmak istiyor değil mi? Bu kararından da vazgeçmemiş. O zaman artık yani sen bu meseleyi çözemezsin. Bu belli oldu. Bu meseleyi çözecek bir uzmana danışmak lazım.
Peki hocam, diğer bir sorum da şu olacak. Boşanma sürecinde duygusal tükenmişlikten nasıl çıkabiliriz?
Bak çok basit. 1. Doğru beslenme. 2. Doğru aktiviteler. 3. Sevdiklerinle seni destekleyebilecek olan, destekliyor derken bir de böyle gaz veren arkadaşlar, eşler, dostlar, akrabalar vardır. Onlardan bahsetmiyorum. İyi yaptın işte zaten o sana layık değil. Yani bunlardan bahsetmiyorum. Yapıcı olan arkadaşlarla bir arada ya da sevdiğimiz insanlarla bir arada olmak, yalnızlık, bir miktar yalnızlığa ihtiyaç olacak. Kendi özdeğerini bulmak için bunlarla ilgili yapılanmalara ihtiyaç olması için kişinin mutlaka biraz kendisiyle baş başa ve yalnız kalması gerekiyor. Kişi bunlara alışkın değilse bu biraz zorlu bir süreç olabiliyor. Eğer ki travma sonrası stres bozukluğun varsa ve bu birkaç ay devam etmişse o zaman artık bir yardım alma zamanı gelmiş demektir. Tabii ki burada bütün bu daha önce söylediğim koşulları, önerileri uygulamışsan ve bunlar bir işe yaramadıysa artık işe yarayacak, bu işi bilen biriyle beraber yola devam etmeye gerek var. Çünkü bu travma sonrası stres bozukluğu bir süre sonra yerleşirse hayatın geri kalanıyla ilgili çok ciddi sorunlar çıkartabiliyor ve kalıcı olabilme ihtimalini de doğuruyor. O yüzden hani böyle kolayca bu işten yırtmak için yani bir uzman eşliğine ihtiyaç olabilir. Ama bunları uygulamak çok önemli. Özdeğer saygısını kaybetme çok önemli bir konu. Özdeğer saygısını kaybeden bir kişi aşağı yukarı çok şeyi kaybetmiş demektir hayatında. Buna neden olan fikirleri, düşünceleri artık yani değersizlik duygularını mutlaka hayatından çıkarmalı ve hayatına doğru, düzgün ve sağlıklı bir şekilde devam edebilmeli. Ne için? Hem kendi için hem de toplum sağlığı için. Toplum sağlığı için derken eşi, çocuğu, artık bir eşi yok, özür dilerim onu çıkardım. Çevresindeki arkadaşları, sevdikleri, otobüste ya da trafikte araba kullanıyorsa arabada gittiği zaman trafik içerisinde birlikte hareket ettiği insanlar, bu çok toplumsal bir olay neticede. Ve birinin kötü olmasının gerçekten topluma hiçbir faydası yok. O yüzden herkes için gerçekten bir hayır duası etmek, herkes için, herkesin iyiliği için, sağlığı, sıhhati için gerçekten duacı olmak lazım. Çünkü birinin kötülüğü mutlaka bir diğerine bir şekilde etki eder ve yansır. Evet.
Boşanma sürecinde hani çocuk varsa çocuğun psikolojisi açısından bu süreç nasıl yönetilmeli?
Bak derin bir nefes aldım dikkat edersen. Burası çünkü gerçekten en hassasiyet içeren bölüm, çocuklar bölümü. Neticede bizler yetişkiniz. Bir şeyleri karşılamakla alakalı donanımımızın çocuktan daha yüksek olduğunu varsayıyoruz. Öyle olduğunu söylemiyorum çünkü bazen çocuklar bu konularda yetişkinlerden çok daha iyi oluyorlar. Bir kere bir izolasyon şart. Nedir bu izolasyon? Bu çocuğun özellikle yaş gruplarına göre çocuğun boşanmayı nasıl algıladığı çok değişiyor. Yani gelişimin hangi döneminde, oral döneminde mi bu çocuk, soyut işlemler döneminde mi, somut işlemler döneminde mi, ergen mi, yetişkin mi? Yani buralar çok önemli. Çünkü her yaşta boşanmayı görebiliyoruz. Yani yetişkin çocukları olan insanlar da boşanıyorlar. Çocuk bu konuda suçluluk duyabilir. Suçluluk duymasa da çok içsel bir güdüyle anne ve babasının ayrılmasını istemediği için her türlü oyunu oynar ve çok da zekice oynar. Çok gördük çocukların bu konularla ilgili bunalımdaymış gibi hareket ettiğini, ancak konuşulduğunda aslında annem babam ayrılmasın diye bunları yapıyorum dediğini. Şimdi demek ki nedir? Bu boşanma olayını buradan bir ayıklamak lazım. Aslında bizim yaptığımız videolar aslında nedir? Halkın geneline hitap eden videolar. Videolarımız ruh sağlığı alanındaki uzmanlar, koçlar, aile danışmanları gibi insanlar, profesyoneller için değil ama ben burada profesyonellere de böyle küçük işlerine yararsa kullandığım ve kendi oluşturduğum bir tekniği de paylaşmak istiyorum. Umarım oradan daha çok kişiye ulaşıp fayda sağlar. Benim hep sorduğum bir soru var. Şimdi bir uzmanın nasıl soracağıyla ilgili örnek vereceğim ama bunu da işte anne baba kendi versiyonunda sorabilir. Çocuğa sordunuz. Dediniz ki sen annen baban tanıştıktan önce mi doğdun yoksa sonra mı doğdun? Tabii ki bu soruyu anlayabilecek bir yaş grubunda olması gerekiyor. Tabii ki çocuk size annesinin ve babasının onlardan önce tanıştığını, bir araya geldiğini söyleyecek. Burada da oradan tabii bunun bir yapılanması var ama ben özetini veriyorum. Profesyonel arkadaşlar zaten bunları nasıl yapılandırılacağını aşağı yukarı bilirler. O zaman demek ki senin varlığın aslında annenin babanın bir araya gelmesiyle ilgili değil, değil mi? Yani onlar sen yokken zaten bir araya gelmeye karar vermişler. O çok güzel. Bu çocukta bir soru işareti oluşturacak. Ondan sonra hemen Son cümleyle bağlayacağım. Demek ki o zaman senin varlığınla bir alakası yoksa onların bir araya gelmesinin ayrılmalarında seninle bir alakası olmayabilir, değil mi? Ki zaten öyle deyip mutlaka burayı bağlamak. Yani çocuğun bu konuyla ilgisi olmadığını, yetişkinlerin bir araya gelmesinin ve ayrılmasının çocukla ilgili böyle bağlantılı bir durum olmadığını, bunu iki yetişkinin ilişkisi olduğunu mutlaka söylemek ve burada ayırt etmek lazım. Bu çok işlevsel bir yöntem. Anne baba da şunu şu şekilde söyleyebilir. Yavrum, biz sen doğmadan önce zaten tanıştık. Yani bizim bir araya gelmemizde ve evlenmemizde zaten senin hiçbir etkin yoktu. Sonra sen doğdun. Nasıl ki bir araya geldiğimizde sen bu konuyla ilgili değildin. Şimdi ayrıldığımızda da yine sen bu konuyla ilgili değilsin. Ben senin annenim ya da işte babanım, kim konuşuyorsa ya da birlikte konuşuyorlarsa her zaman bu böyle kalacak. Biz her zaman her koşulda senin yanında ve arkandayız. Bunun sadece seninle ilgili bir konu olmadığını bil. Yani çocuğa bunu algılayabilecek yaşta bir çocuğa bunu söylediğinizde çocukta çok ciddi bir destek vermiş olursunuz çocuğa. Burası çok önemli. Çok işlevsel olarak kullanıyorum bunu. Yani bütün arkadaşlar da kullansın, sonuçlarını görecekler diye inanıyorum. Bir önemli konu, ben bu programdaki çocuk kısmında biraz daha geniş yer ayıracağım yani bu soruyla ilgili. Söz birliği olması çok önemli. Senin karınla ya da kocanla ne sorunun varsa var, hiç kimsenin bu sorunu çocuğun gelişim dönemine aktarmaya hakkı yok. Burası net. Bu çocuğu doğurduysanız ya da doğurmasına <laughs> katkınız varsa bu çocukla ilgili sorumluluklar belirli bir yaşa kadar kesinlikle size ait. O yüzden anne ve baba mutlaka ortak bir dil oluşturmalı. Çocuklarla konuşulacak şeylerin ne olduğuna beraber karar vermeliler ve tek bir ağızdan konuşmalılar. Bir konu daha önemli. İzolasyon. Nedir bu izolasyon? Bu işler vıt vıt vır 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 herkesle konuşulmaz. Özellikle boşanma sürecinde. Çünkü akıllısı var, delisi var. Gerçekten kafanız zaten böyle bir çöplük gibi oluyor o dönemde. Burada herkesin söylediğini kafanızın içine alıp işinizi iyice zorlaştırmayın. Burası da çok önemli bir konu. Tabii ki bir iki sırdaşınızı içinize dökeceğiniz biri ya da bir seans alıyorsanız, bir uzmanla görüşüyorsanız o zaten size bu konularla ilgili gerekli yardımı ve desteği yapacaktır. Ama bu işleri dışarılarda fazla herkesle çok ayağa düşürmeyin diye bir tabir vardır ya, bu iş çok ayağa düşürmemek lazım, iyi halletmek lazım.
Özellikle ve özellikle kanlı bıçaklı olan çiftlere sesleniyorum. Lütfen ne olursa olsun eğer siz kanlı bıçaklı olmaya devam etmek istiyorsanız lütfen edin ama bunu çocuğa yansıtmadan yapın. Çünkü bu çocuğun özellikle bağlanma stilleri yarın bugün gördüğü şeyler, yarın belki çocuğunuz da Allah göstermesin belki boşanacak. Nasıl bir boşanma görürse ya da nasıl bir evlilik görürse <clears throat> öyle bir şeyi yapma ihtimali çok yükselecek. Bak çocuk deyince bir hassasiyet oldu değil mi bende?
Evet ama gerçekten önemli bir konu.
Çok.
Ve siz anlatırken aklıma bir soru geldi.
Çok güzel. Bu aklına aniden gelen sorular çok süper oluyor. Çok heyecanla bekliyorum.
Umarım yine öyle olur. Şöyle ki, evet çocukla konuşmak, anlatmak var. Bir de saklama konusu var. Bu çevremde gördüğüm bir şey benim. Yani çocuğa diyor ki baban yurt dışında işte. Mesela kadın ya da erkek kendi babasına söylemiyor, kendi annesine söylüyor bu konuyu.
Festival.
Saklamak ne kadar sorun yaratır?
Saklamak başlı başına bir sorundur. Yani zaten ortaya çıkacak. Yani bunu şöyle düşün. Araba 240 kilometre ile üstüne geliyor ve sen diyorsun ki yok yok ya, araba gelmiyor. Ben öyle bir yanılsama şu anda hayal görüyorum. Ne yapar o araba seni? Çiğner geçer. Bu çocukla da ilgili nasıl bir şey ortaya çıkaracak? Şunu ortaya çıkartacak. Anne babaya karşı bir güvensizlik oluşacak. Çocuğa her şey söylenmez. Yine yaş gruplarına göre değişir. Gene çok detaylı bir konu. O yüzden bir kısaltarak vermeye çalışacağım. Ama bir sorun var. Evleri ayırdınız mesela değil mi? Söyleyeceksiniz. Yani biz şu anda babanla bir problem yaşıyoruz. Sen de bir ilgisi yok bunun. Biraz babanın ya da annenin kim ayrılıyorsa ki genelde baba daha çok gittiği için anne bakımdan daha fazla sorumluluk aldığından ötürü biraz babanın biraz düşünmeye, biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Bana da iyi gelecek. Biz de böyle evde biraz baş başa şey yapacağız. İşte çocuk illaki bir sürü sorularla gelecektir size. O noktada da yani bu soruların cevapları şu anda yok. Sadece biraz nefes alıyoruz gibi aralık teneffüse çıktık gibi düşünebilirsin deyip orada biraz bu şeyi ötelemek ama boşanma kararı verildiyse hemen ivedilikle hemen çocuk hazırlanmalı bu konuyla ilgili doğru şekilde. Eğer hazırlayamıyorsanız lütfen uzmana gidin diyorum. Çünkü bu yapacağınız şey çocuğun bütün hayatına etki eden bir şey. Buralar önemli.
Böyle.
Teşekkür ederim.
Saklamayın. Sakın saklamayın.
Evet. <laughs> Peki hemen şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Boşanma kararı sonrası yeni bir romantik ilişkiye başlamak için psikolojik olarak nasıl hazırlanmalı?
Oho, tüm zamanların en güzel sorusu, en romantik sorusu. 6 ay diye biz böyle afaki bir zaman veriyoruz. Niye? Çünkü bir ilişkiden çıktım. Bak şimdi. Duyuların çok yüksek olduğu yerlerde verilen kararlar çok sağlıklı olmaz. Bu çivi çiviyi söker. Bunu genelde artık kadınlarda da çok görüyoruz ama daha çok da önceden erkeklerde vardı. Bu çivi çiviyi söker var ya, o çivi kendini anca söküyor, onu söyleyeyim. Bu genelde bunların pişmanlıklarıyla uğraşıyoruz seanslarda, oradan biliyorum. Bir yapılanma sorusu vardı daha öncesinde bu videoda. Onları yapmadan yeni ilişkiye başlanmaz. Bir 6 ay bu vakit alıyor. 6 ay bazen bir seneye, eğer çok travmatik geçmişse, çok acılı bir süreçse, başka ekonomik konularda varsa muhakkak uzayabiliyor. Ama yani 6 ayı geçtiyse lamba yanmış demektir. İkaz lambası. Arabanın ikaz lambası yanınca, buzdolabının ikaz lambası yanınca ne yapıyorsun? Hemen olaya müdahale ediyorsun. Çünkü başına iş gelecek. O belli. O yüzden oralarda acilen müdahaleye gerek oluyor. Uzuyorsa mutlaka halledememişsin demektir. O zaman bir uzmanla bu işe devam etmek lazım. Ama 6 aydan evvel ben önermiyorum. Bir uzman görüşü olarak söylüyorum bunu. Bırakın biraz, yani nereye yetişiyorsunuz? Yavaş yavaş, sakin sakin, sağlıklı bir ilişkiye en azından geçiş yaparsınız. Valla yönetmen bizi kesecek, kesecek Deniz. Bizim bu programı nihayet erdirmemiz lazım.
Evet, farkındayım.
Var mı bir şey başka soracağım? Varsa sorma. <laughs>
<laughs> Soramıyorum zaten şu an.
Sorma. Sorma çünkü bu işin sonu hayır görünmüyor.
Biz boşanacağız yoksa yönetmenimizle.
Allah korusun diyorum. Evet. Evet sevgili izleyiciler, biraz zor, biraz karanlık, biraz acılı, bazen de çok acılı ve karanlık bir konuyu olabildiğince ele aldık. Umarım size ve sevdiklerinize faydası olur. Bu konularla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa ya da yorumlarınız varsa ya da paylaşıp yorumlarda başkalarının da ilham almasını istiyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın ki tecrübelerinizden herkes faydalansın. Sadece benim tecrübelerimle sınırlı kalmasın isterim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.